Ta şey, he, şey, şey, he, şey, e, bu haftaki programımızda ne yemek yapsak programına hoş geldiniz. E, ben Ehsan Usta, he, bu Ehsan ben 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 Ehsan Usta, he. E, ok işaretleri beni gösterdi değil mi? He. Tamam dur ha dur ha dur ha deleceksiniz. Durun bir dakika bir dakika. Şimdi arkadaşlar e, normalde normalde yemekleri tek yapardım ama bu hafta öyle değil çünkü çok yoruluyum. Çok yoruluyum. Şimdi ben
He, perişan oluyor, perişan oluyor.
ya
<laughs> Eli.
Perişan oluyor.
he, perişan olayım. Ne ne olayım mükerrem?
Perişan oluyor, perişan oluyor.
Perişan olayım. Perişan olayım.
Ya ben bir şey demedim ha, ben bir...
Dur dur. Ha, ha. Şimdi yine tekrar. Ee, şimdi bu haftaki yemeğimiz çok ün, ünlü bir yemek. Burada Avrupa'da, Amerika'da, Rusya'da sosyal geliri yüksek olan insanlar yer. Heh, yüksek olan insan. Paraları bile yetmiyor onlar yeme. Ama Türkiye'de, benim Türkiye'mde ne kadar fakir varsa bu yemeği yiyin. He. Çünkü biz Türk insanını düşündüğümüz için. Ya oğlum durun bir şey anlattık ha. Türk insanını düşündüğüm için yemek şeyini, bütçesini biraz kıstım. Ama çok lezzetli.
He, çok lezzetli, çok çok. Çok, çok lezzetli.
He.
Hoş çok.
İmam, çok lezzetli.
He.
Ya çok hoş ama.
Bu haftaki yemek menümüzü ben size söyleyeceğim. Şimdi burada yazan kayılarla böyle gelsin. He. Böyle burada yaz şeyde verirler herhalde. He, he, kayan yazı versinler.
Kayan yazı.
He, kayan
Eee, kayan yazı.
Ya, ya kaymasın, ayıptır, günahtır, kaymasın.
şey. Şimdi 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 kay, dikkat et bir yerine kaymıyor o yazılar ha. Böyle dik durun ha.
Ya kaymasın.
Ha çünkü
He he imam, gel bu yanı.
Yok şimdi bak burada.
Kayar, kayar, yazı kayar.
Ya bunu, ya bunu kaydırın götürün.
yazılar burada kayacak ya. Şimdi bir yerinize kaymasın diyeyim ha.
Ya. Ya.
He he imam, gel bu yanı kardeş. Yazı kayar, yazı.
Ya bak. Ya kay.
Tübi, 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 tübi.
Ya kaymasın, kaymasın, ayıptır ha, kay günahtır ha.
Ya de neyse tamam de kesin kesin. Vay ana. Şimdi şimdi yemeğimiz önce ilk yemeğimiz için ne lazımdı? Şimdi o yazılar böyle kayarken böyle kayarken he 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 şey
Menü, menü.
Kaymasın.
yemek listesini size söyleyeceğim. He. Şimdi imam her zaman der ki sabit yazı olsun.
Kaymasın, sabit olsun.
He. He. Ama şimdi şimdi ben size menü burada yazıyor zaten.
He he, kaymasın.
Bak, şimdi size malzemeleri gösteriyorum. Çok basit.
Bu ne ya?
Gideceksiniz, gideceksiniz bir inşaata, tamam mı? Bekçi uyurken tel çalacaksınız. Görüyorsunuz telin uzunluğunu.
Ya bu paslanmış.
He. Ya dur dur paslansın. Şimdi bu teli aldın mı? He. Bir de malzememiz için bu tel.
Tel.
He. Bir de Görüyorsunuz. Neymiş? Biber. Tel kebap için gerekli olan malzememiz bu. Bir de ne var? Bir de ne var?
Ne var?
Tuz getir. Tuz.
Tuz, tuz.
Tuz, tuz.
Tuz, hevala tuz.
Tuz getir. Tuz.
Tuz.
Yani tuz. Bir de tuz getir.
Dur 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 hele dur, hemen tuzlama. Biz buna bir gusül abdesti aldırak, bir boy abdesti aldırak. Böyle bu şekilde olmaz. Buna bir abdest aldırak.
He he, Ehsan Usta. Bu abdest alsın. Haram olur, haram olur.
Buna bir abdest aldırak.
Tövbe yarabbim, tövbe, tövbe Allah'ım, tövbe, tövbe, tövbe Allah'ım.
Ağzını aç, ağzına su verin.
Ne, neyse tamam. Hele şimdi şimdi bu, bu, siz bunu ya dur oğlum dur ha
Tövbe Allah'ım, tövbe, tövbe Allah'ım, tövbe Allah'ım, tövbe Allah'ım, Allah'ım, tövbe.
Ya dur Allah'ını seversen dur ya.
dur ha. Ya dur ha dur tamam şimdi şey etme. Kendini tanıt. Kendini tanıt. Seyirci seni bir tanısın. Kimsin sen, nesin?
Ben mükerrem, muhteşem. Bugün kendimi mükemmel hissediyorum.
Ah.
Ehsan Usta'ma yardımcı olacağım.
He.
Heyecanlıyım. Afiyet olsun. He he, afiyet olsun. Tabii tabii, afiyet olsun. He he, Ehsan Usta.
<laughs>
Şimdi sen de kendini tanı. Kimsin?
Ben İmam Mustafa, camiden geldim. Ve yıllardır atama bekliyorum, İnşallah devlet bu sene beni atacak, şey atayacak. Daha önce hiç yemek yapılışına şahit olmadım. Bu ilk olacak, yemek yapacağım çok.
Ya de tamam ses ses tamam yeter.
He he, sus imam.
Çek çekil çekil çekil. Şimdi ilk önce biberlerimiz burada.
Koku geliyor.
Yine burada.
Nerede? He burada.
He. Tuzu da getirmiştin sen. He.
Tuzu, he tuz da burada. He he.
Ne ettin tuzu ne etti?
Tuzu ne ettin imam?
Ha budur. Tamam tamam tamam.
İmam tövbe, tuz, tuz nerede?
Tuz kaymadı.
Tamam. Şimdi şunlar biber. Bu tel. Tut muhteşem.
He he.
Mükerrem. Sen de bunu.
Ben de tutam.
He. Şimdi tut bunu. Şimdi.
Tuttum buna.
Mükerrem Usta. Şimdi bu biberi görürsün.
Efendim usta? He.
Kör değilsin zaten görürsün. Biberdir bu.
Biber, tabii he, he, biber.
He. Şimdi o teli buna geçir.
Buna.
Ya bir durun ha.
He.
Ya günahtır. Sen buna önce bir abdest aldır çık. Ağzına burnuna bir su ver. Ayaklarını yıka, kollarını yıka, omuzlarına bir su dök, bir boy abdesti aldır. Ondan sonra al ha, günahtır ha.
İyi tamam. Şimdi İmam Mustafa her şeyin temiz, hijyenik bir insan ya, hijyenik.
Üf.
Neyse sen çık.
İmam Mustafa.
Ne?
Soğan mı?
Sok.
Gel, ben böyle gel ha.
Dakim ha.
Ha, ha sok.
Sok sok. Gözüme sokmayasın yavaş. Ya, ya dur, ya, ya dur, ya dur, ayrılın, ayrılın ya.
İnsan usta, İnsan usta. İnsan usta.
Ya etme, eyleme, dur.
İnsan usta.
Ya dur.
Ya git. Ya kusura bakma Mükerrem Usta.
Esas da ele vurma ha, ağrıyor ağrıyor ağrıyor. Perişan oldum ha ağrıyor.
Biber kırıldı.
Ağrıyor ha. Ele vurma ha, ağrıyor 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 perişan oldum ha. Ay. Oy. Ağrıyor usta ağrıyor. Tübi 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 tübi.
Ya tamam sus yeter.
Tübi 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 tübi.
Sus tamam. Tamam. Şimdi, şimdi sen ne diyorsun ha ona?
Ya bu kırılmış.
Kırılmış kırılmış. Canın sağ olsun. Mırdar olmuş ha, bu mırdar olmuş. He.
Usta, bak hele.
Şimdi şimdi yeni bir
Ya bak bak. Lan bu fare pisliği değil mi?
Şş, buradan mı?
He.
Ha. He, fare pisliği.
Bakın. Vallahi fare pisliği.
Fare pisliğinin burada ne işi var?
Şimdi şimdi farelere don mu bağlayaydım altına gezerler diye. Fare.
He he yum yum.
Ya de sus, de sus. Yani e, faredir, aklı yok, hayvandır da. Aklı olsa buraya e, pisler mi? Şerefsiz. Gider tuvalete eder.
Tabii ya, he he imam.
Hay, hayvan, hayvan. Sevgili seyirciler.
Haklı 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 haklı.
Şimdi, şi, ya de sus ha. Şimdi sevgili seyirciler, ya hayvandır, ne ettiğini bilmez. E, buraya da pisler, e, kafana da pisler uyursa. Fare de hayvan, hay, hayvan, hayvan.
Yapar, he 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 yapar.
Ya bu ne ha? Bu ne böyle salisi şey gibi ha? Ya sevgili seyirciler, bu şey, teller zararlı olabilir. Çocuklarınızın ulaşamayacağı yerlere genellikle koyun. Çünkü gözünüzü gözünüzü çıkartırsınız bundan. He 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 Allah.
Allah esirgesin, he he, Allah esirgesin, he he.
Ne? Şimdi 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 bu biberi aldık. Bu biberi aldık.
He.
Bak bak. Biberi çek çek çek. Şimdi bu biberi aldık değil mi?
Al, al.
Bak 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 bak
Ya baktı
Ana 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 ana.
bak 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 ya bak dur ha dur ha.
öldü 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 öldü.
Ölmedi ölüm, ölmedi ölüm.
Ya istiyorsun ha. Ya, bak görüyorsun biber canlı ha, canlı bağırıyor. Vay vay vay.
Taze ha, taze ha, taze ha, taze, taze, taze.
He. Ya de susun ha, susun. Biraz da biber bağırsın çağırsın ha, canı aç. He, bak şimdi ikinci bibere sok, bak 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 bak.
Bağır bağır.
Sese bakın, sese bak. Bak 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 bak. Bak bak. Şimdi bu anlak var. Yani bu biber böyle ses çıkarıyor. He? Şimdi Mükerrem. He?
He.
Dur başka ses çıkartacağım sık. Aa, o, ay,
Ya. Niye? Çünkü biber canlı.
Taze, he he,
Canlı, taze.
mavi gel.
He.
taze, biber taze.
Ha, ha.
Oh.
Ya, geçirdim sonunda.
Rahatladı, he he, biber rahatladı.
Ha, biber rahatla. Sevgili seyirciler, iki tane biber yeter. İki tane biber.
Balı, balı, şş, ima, ima, balı, ima.
He, şimdi normalde... Ya de susun! Şimdi sevgili seyirciler, normalde bu biber böyle çevirdik. Normalde bu biber e, ocaklarda olur. Böyle üç tane taş kursun, altına odunu kursun. Kibritle yakarsın ya da çakmakla. O böyle közlenir. Bunun üstüne korsun. Ama bizim burada imkanlar ele olmadığı için biz bunu nerede yapacağız? Çekin. Çekin. <laughs> Ocakta yapacağız. Ocakta bak. Hı. Bunu koyduk mu?
Hele biraz yakısın lan.
Hangisi çatırı?
Heh, bu, bu. Şimdi sevgili seyirciler, e, ben bunu yaparken görüyorsunuz. Bak. Hı.
Çevir çevir.
Dur ha.
Ya canı acı ya, canı acı ya, ağrı ya, bağırı bak.
Bak görüyorsun. Yani
Yandılar.
Tel gitti tel.
Biber yandı.
Tel gitti tel.
ya bunun adı zaten üstünde tel kebap ha. Telin üstünde kebap.
Kafası kırıldı, koptu.
Ya sus.
Ya tamam ha. Ah ne güzel çatır çatır ediyor. Biraz ısınam.
İmam ayıptır ha oğlum.
Çok ayıp, çok ayıp.
Oğlum ayıptır ha imam.
Ya ısınayım ha.
Ele tüpe arkan dönme. Şeyin yakarsın. Pantolon yakarsın. Geç pantolon, şalvarın yakarsın.
He yakarsın vallahi Allah esirgesin yakarsın.
Ya yanmaz ha, yok.
Pantolon, şalvarın yanar yakar, yakarsın, ya, yakarsın.
Ya yok ha, niye? Ya
Yani
Ya de sus.
ya ya sen ya sen bir cümle kurana kadar bir saat geç, Allah'tan kork ya.
şalvarı yakarsın, yakarsın imam.
Vay anam. Seni mi dinleyen, yemek mi yapan bilmem ki. Hele bir cümle kur.
He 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 imam he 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 he.
Ne?
Ya de sus oğlum sus.
Ya bir cümle kur, her iki kelimesinden biri he.
Cümle.
E tamam anladım he.
Yo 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 imam yo yo.
Farklı bir cümle.
Tübi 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 tübi.
Ya de sus sus. Bozuk plak gibi vay anam.
Hay senin ağzını öpem. Eh, eh sana be valla.
Ayıp olur.
Ha, olmaz ha, yemek pişmedi.
Ya de sus sus sus. Sus ha sus ha sus ha. Sus sus. Şimdi çekilin çekilin.
Sus.
Evet sevgili seyirciler, biberlerimiz pişti.
Pişti.
Hele de hoş bir kokusu geldi. İnşallah ekranlarda size de böyle koku gelecek. He. Çok hoş yemek yapayım ben. He.
Baba sana verecek. He?
Ya sus. Ya sen ne kadar boş konuştun.
Yıldız'a. İmam, ulan senin can derdine gelesin. İmam.
Sakin ol.
İmam ha, tweet mi, tweet mi üstad?
Şimdi sevgili seyirciler, biber, biberlerimiz bak nasıl çat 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 ses çıkartıyor. Niye canı yani?
Abi.
Çünkü gördünüz mü bak. Şimdi şimdi benim hemşerilerim bunu izlerse akıllarına gelecek tel kebap. Şimdi ağlayacaklar gurbette. Ya sus. Ele, lan oğlum ele ağlanır mı? Ele ağlanır mı?
Bak bir Allah.
Bile kibar ağla, bile kibar ağla.
İmam, Allah seni almaya.
Ya
Ya yeter. Ya.
ya tamam tamam. Tamam.
Biberler gitti.
Ya dur. Sevgili seyirciler, <laughs> tartışmaya dalarken e, biberlerimizi unutmayalım. Çünkü e, e, şimdi bizim yemek öyle çok hassas bir yemek. Şimdi fazla pişti mi, yani fazla ateşin üstünde kaldı mı Şimdi ateşin üstünde kaldı mı ne olur?
Yanar.
Porsulur, porsulur.
Perişan olur, perişan olur.
He.
Perişan olur, per, per, perişan olur.
Peşa. He. Şimdi, şimdi bakın.
Permi perişan olur. Permi perişan olur. Hiç peri permi perişan.
Bak, bak. Çekin yem. Yemeğin üstündeki şeye bak, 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 bak.
Bak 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 bak.
Bak, bak şimdi ne yapacağım? Bak kaldı bir tarafa, bir bu tarafa. Bir...
Ya durun ha, durun bak.
Geç çıkarma.
En biz en saniye, en son, en son biberlerin ucunu yakacağız. Niye?
Neresini?
Ucunu bak.
Ucunu.
Çünkü biberin ucu yandı mı ne olacak?
Ne olacak?
Daha rahat soyulur.
He he, da soyulur.
He.
Perişan olur, soyulur.
He.
Ya günahtır, soymayın ha.
Ne kulu? Ne bak oğlum?
Ya hem yağı siz, hem suyu siz, hem... Şey, yani ayıptır ha.
Yemeğimiz son bir dakika içinde hazır olacak. Siz sevgili seyirciler, ben biliyorum sabırsızlıkla bekliyorsunuz tel kebap yemek için. Bunu dediğim gibi Avrupa'daki insanlar dünyanın parasını döküyor yemek için. Dünyanın parasını. Ama bizim Türkiye'de öyle mi? Türk milletinin gözünü seven. Biber var, ateş var, tel var. En önemlisi tel var.
He he, tel var, tel var.
He, demir var bizde, demir.
Gördük yere bizde tel var.
He. Şimdi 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 ya ya durun oğlum ya. Şimdi şimdi sevgili seyirciler, şimdi biberlerimiz olmuş. Nasıl dumanı üstünde.
Duman almış biberimin üstünü.
Min üstüne duman almış.
Vay vay. Duman... Tamam. Tamam.
Tamam, ciddi olalım. Şimdi biberi attık buraya.
Teli nerede kuta?
Teli.
He he, tel ne bak? He attı, attı, attı ortalığa.
Ha, şimdi dediğimiz gibi ucundan yaptık. Şimdi ucundan olduğu için görüyorsun nasıl rahat soyuluyor. Elim yanıyor ama.
Gözün kapat Mustafa, gözün kapat. İmam Mustafa, gözün kapat.
Ya.
Ayıp, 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 ayıp.
Ya yok.
Tüm etti, tüm etti, tüm etti.
Ya.
Tüm etti Allah'ım, tüm etti. Tüm etti Allah'ım, tüm etti.
<laughs> Sevgili seyirciler, çok özür dilerim. <laughs> İkisi de aklı yok. Nasıl fare buraya pislenmişse aklı yok.
Sana dedi. Sana dedi. Sana dedi. Sana dedi.
Ya sana dedi.
Yok sana dedi.
Oğlum ikizler dedim. İkizler aklı yok.
Bize dedi.
Durun bak bak bak.
Ee, bize dedi.
Şimdi biberimizi gördünüz mü?
Oo.
Oo.
Yandı, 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 yandı. Tüm et.
Şimdi bunun soğumasını beklersek sevgili seyirciler çok zaman olur. O yüzden ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz?
<laughs> Suyun altına koyacağız.
Hemen soğuk su altına koyduk.
He he, ateşi su söndürür.
He. He.
Ateşi, ateşi sayın seyirciler su söndürür.
He.
Ateşi, ateşi, he he, ateşi su söndürür.
Ya değil, sus sen, sus, sus.
İmam.
Tamam. Şimdi Söndürdük. Biber çok hoş oldu. Şimdi şimdi bunu böyle şey, yavan yemeyeceksin.
Yiyeceksin. Tuzlayarak, tuzlayarak yiyeceksin.
Çünkü biberin ateşi vardı. Ateşini söndürdük.
Tabii.
Şimdi de tuzlayacağız.
Dur sana ekmek getireyim.
Hı.
Ekmeğin içine koy.
Ben bunu ekmeksiz yiyeceğim. Bakın bakın. Hmm.
Ya sen ne tez yedin, ekmek getirdin.
Çok hoş yapmışım sevgili seyirciler.
Neyse.
Çok hoş. Ha bakmayın size yine. O size tuzu ya. Hı.
Sen yeme.
Oğlum insan gibiyim. Bak gel. Gelin buraya karşıma. Sen de gel. Tamam böyle tut. Şimdi bakın. Ha. Oğlum o, o ne böyle, böyle yapsın ha. Ya insan gibi bak bak bana bakın. Bak. Bak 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 bak. Hmm.
Hmm.
Ya. Heh, güzel.
Ha.
Ya oğlum sen ya. Bak.
<laughs> Yiyeceğim.
Yemeği öğrendi ha, sen de ye. Nasıl yemek? Lezzetli değil mi?
Hmm.
Sevgili seyirciler, siz de e, yapabilirsiniz evde. Bu yemek çok kolay bir yemek.
He he.
He.
He he.
Yiyin, yapın, yiyin.
He he, yapın yiyin he.
He.
Çok hoş, çok hoş.
Çünkü yapmazsanız ilk önce sonra yemekten sonra ellerinizi yıkayın.
He he.
He.
Perişan olursunuz yoksa.
Ellerinizi yıkayın.
Kapkara, kapkara olursunuz.
Valla.
Şimdi
Vallahi.
Esas, esas da biz de elimizi yıkayak.
ya değil sus oğlum ya sus
Ya
Ya usta.
ya.
senin var ya, ya usta dur ha.
Ya sen sus be.
Ya Allah'ını seversen dur ya usta ya.
Ya.
Ya ya gitme eyleme sen var ya.
Ya şimdi şimdi ya ya şimdi ya.
Bırak bırak bırak.
Şimdi karnımız doyunca da böyle yaptık yani. Şimdi açken böyle olmuyor. Bir başka programda, bir başka yemekte buluşmak üzere. Hepinize hoşça kalın. Beni izlemeye devam edin. Haftaya çok hoş bir yemek yapacağım. Ee, fakir zengin ayrım etmeyelim haftaya. Hepiniz...